7. soru. Aşağıdaki denklemi sağlayan x değeri kaçtır? Logaritma 3 tabanında parantez içerisinde logaritma 2 tabanında x eksi 2 eşittir 1 şeklinde bir denklem verilmiş. Bu şekilde logaritma içinde logaritmalı ifadelerin eşit olduğu bir sayı halindeki denklemi görecek olursak yapacağımız şey bu logaritmanın tabanlarını karşı tarafa üslü sayının tabanı olarak göndermek olacaktır. Buradaki en dıştaki tabanımız 3. Bunun önünde herhangi bir çarpım durumunda sayı olursa bunu gönderemeyiz. Önde bir sayı olursa önce onu bölü olarak göndereceğiz. Toplama çıkarma durumunda bir şey olursa önce onu karşıya gönderip ondan sonra tabanı göndereceğiz. Buradakinde o tehditlerin hiçbirisi yok. Tabanı karşı tarafa üslü sayının tabanı olarak gönderiyoruz. Karşı taraf ise üs olacak. 3'ü karşıya gönderdiğimizde kala kala burada logaritma 2 tabanında x eksi 2 kalır. Karşı tarafa 3'ü gönderdiğimizde karşı taraf 3 üzeri 1 olur. 3 üzeri 1'in sonucu 3'tür. Logaritma 2 tabanında x eksi 2 eşittir 3 oldu. Ardından tekrar buradaki logaritmanın tabanını karşı tarafa üslü sayının tabanı olarak gönderiyoruz. Burada 2'yi karşı tarafa gönderdiğimizde kala kala buradaki logaritmanın üssü olan x eksi 2 kalır. Buradaki logaritma da kalkar gönderdiğimiz zaman tabanını karşı tarafa. Karşı tarafta 2 üzeri 3 olur. Karşı taraf üs oluyor. Gönderdiğimiz taban oluyor. Bu noktada karışıklıklardan mümkün olduğunca uzak durmalıyız. 2'nin 3. üssünü hesaplarsak 8 eder. Buradaki eksi 2'yi de karşıya atarsak x eşittir 10 olarak sorumuzun cevabını bulmuş oluruz. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz.